O ne anneciğim? Haf haf.
Bir tane bu.
Kemiğime uzanma, başına iş açma diyor. Öyle bir oyunmuş bu.
Bunu
Evet.
alıyor.
Evet anneciğim.
Şimdi de
Gelsene, bir şey göstereceğim.
bakıyor.
Evet. Burada ne varmış? Küçük küçük renkli halkalar. Bunları böyle birbirine yapıştırıp üzerinde hop hop oynuyorsun.
Halkalar. Aa, bakayım.
Bak bakalım.
İçine yapışıyor mu?
Hı hı. Halka seksek.
Aa,
Vay, çok güzelmiş.
hadi başka oyuncaklara bakalım.
Peki buradakiler ne?
Hadi başka oyuncaklara bakalım.
Duru gel anneciğim. Duru gelir misin? Duru da kendine göre bir oyuncak bulmuş, gezdiriyor. Deren sen ne buldun? Çocuklarla bir oyuncak mağazası. Hiç durmuyorlar. Her şeye bakmak istiyorlar değil mi oğlum?
Ama
Bak Lego'dan. Lego'danmış anneciğim bu. Lego'dan tamamlanıyormuş. Ama 9 yaş ve üstü diyor.
aa, yıldızdan böyle.
Hı hı. Sen onu daha yapamazsın.
Ama kapıyı açıyor, sığmıyor.
Evet. Onu böyle küçük küçük Legoları var. Bunu böyle birbirine tamamlıyorsun. Hı hı.
Ama sığmıyor.
Lego'danmış. Bak burada da var.
Aa, burada da yıldız.
Bak Lego'dan helikopter varmış böyle.
Aa, ama burada da yıldız.
Evet anneciğim.
Sende de yıldız var.
Evet, tren.
Aa, anne aslında bak.
Bundan baba sana almıştı, hatırladın mı? Evde var. Hatırladın mı? Bak böyle rayları da var. Baba almıştı, hatırladın mı?